يشعرون خلالها بتعب أو نصب، فهم مشغولون بالتلبية والذكر، مأخوذون بروحانية الحج، وأنهم جد ذاهبون إلى بيت الله الحرام حيث التوبة وحيث المغفرة.
Eskiden develerle, atlarla yürüyerek gelinirmiş.
Yiyeceklerini kendileri getiriyorlarmış, ekmeklerini kendileri yapıyorlarmış.
Hava ulaşımında yaşanan gelişmeyle birlikte yollar kısaldı, hac ibadeti için aylar süren yolculuk üç saate kadar düştü. Peki geçmişte hac ibadeti nasıl yapılıyordu? Görüntüler bin dokuz yüz otuz sekiz yılına ait, yani neredeyse tam yüz yıl önce.
Kavuran güneşe aldırmadan günlerce, haftalarca, hatta aylarca yürümek, geçmişte kutsal topraklara ulaşmak günümüzdeki kadar kolay ve konforlu değildi.
Benim duyduğum kadarıyla eskiden kafileler halinde gelirlermiş develerle, e, günlerce, aylarca, hatta altı ayda gelirlermiş. altı ayda hac dönüşü yaparlarmış ve sanırım gerçek hacı onlar gibi geliyor bana.
Geçmişte e, fiziksel zorluklar vardı ama e, bu sefer de tabii e, manevi zorluklar var. Yani nefis engeli var. Nefis her zaman insanlara engel olmuştur ama şu dünyevileştiğimiz zamanda çok daha büyük engeldir.
Artık uçaklarla geliyoruz.
Geçmişte çok zormuş. Şimdi her şeyimiz çok rahat.
Her dönemin bir e, avantajı, bir dezavantajı olabiliyor. Bu imtihandır. Her zaman böyle e, devam edecektir.
الحجاج يطوفون حول الكعبة سبعة أشواط طواف القدوم، وهو أول واجبات الحج.
Dünyanın dört bir yanından yola çıkan hacı adaylarının yolculuğu Kur'an-ı Kerim okuyarak, ibadet ederek, Allah'ı çokça zikrederek geçiyordu. Aslında hacı adayları daha buraya gelmeden bu manevi iklime uyum sağlıyor ve bir anlamda hazırlık yapmış oluyorlardı.
Bazen çıkıyorlardı e, yola, tabii hesap etmedikleri şartlar oluyordu. Bir Arefe günü Arafat'ta olamayınca hacı olamıyor. Mesela geliyor, e, tabii o zaman zamanı da takip etmek zor. Bir gün geç kalmış. Dolayısıyla bir gün e, geç kaldığı için bir sene daha beklemesi gerekiyor.
Ben iyi hatırlıyorum. yirmi gün önce ekmeklerini kuruturlardı. Yoğurtlara kese yoğurdu yaparlardı. O zamanlar buzdolapları falan yoktu tabii. Bayağı bir hazırlık yaparlardı. Ama şimdi çok rahat.
Peynirini, kavurmasını, süpürge falan getiriyordular. Sadece giriş çıkışlarımıza zorlanıyoruz.
Eskisine rağmen tabii çok çok daha rahat yani. Develerle geliyorlarmış, altı ayda geliyorlarmış yani. üç ay hazırlık yapıyorlarmış. Şimdi tabii kolay yani, uçakla biz üç saatte geldik.
Kayınvalidemler otobüslerle gelmişler. Hiç çile bile demediler neredeyse. Hani anlatıyor. Şu anki bizim keyif aldığı gibi anlatıyordu. Biz burada tahminim birazdan nefis savaşı yapıyoruz.
بعد ذلك يدخل الحجاج هذا البناء الكبير حيث يشربون من بئر زمزم المأثورة.
Hacı adaylarının günümüzde olduğu gibi o günde motivasyon kaynağı Kabe-i Şerif'i görmek ve el ve yüzlerini sürmek, yakınlarına, kendilerine dua etmek ve Yüce Yaradan'dan af ve mağfiret dilemekti.
بعد ذلك يدخل الحجاج هذا البناء الكبير حيث يشربون من بئر زمزم المأثورة.
Türkiye'de tek parti döneminde ise hac ibadeti resmen yasaklanmıştı. Bu zaten zor olan fiziki durumu daha da içinden çıkılmaz bir hale soktu.
ellili yıllarda hacılar buraya gelmeye başlayınca yani buradakiler ya siz Müslüman mısınız halen, biz sizin dini terk ettiğinizi, irtidat ettiğinizi duyduk, işittik diye bizim ülkenin halen Müslüman kaldığına zor inanmışlar.